Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kartları tanıtacağım. Yeni aldığım kartları ben bugün yani videoda açtım ama tanıtacağım dedim, tanıtmadım. Çünkü arkadaşlar videonun çok uzun olacağını düşündüm. O yüzden ben tanıtmadım. Kartlar böyle tanıtsaydım kartlarımı çok uzun çok uzun sürecekti video. Şimdi de yeni aldığım kartları tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bu kartların böyle bu kartlar depremde yapıldı. O yüzden burada siyah bir tane kurdele var gördüğünüz gibi. İlk başladığımızda Harry Kane çıkıyor. Bukayo Saka. Güzel bir kart. Elmas kart, elmas kart ama olsun, nostalji kart arkadaşlar. Alex de Souza Fenerbahçe'de. 2005 yılı aynen. Gene Harry Kane. Harry Kane gelince de bilmiyorum. Pedri. Pedri arkadaşlar. Barcelona. Gene Harry Kane'imiz. Moussa diye bir. Bu bende FIFA Mobile'de var Moussa diye bir. Riyad Mahrez. Mahrez, Mahrez. Ay şarkı çıkarsam mı lan Mahrez'i? <laughs> Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior. Hakan Çalhanoğlu Inter'de oynuyor ya. Burada Türkler çok garip takımlar seçiyor. Türk olanlar çok garip takımlar seçiyor. Emre Mor eskiden bu şeydeydi, Dortmund'taydı. Dortmund'taydı. Alex de Souza Süper Lig'de 2005 yılı Fenerbahçe'de. Benzema arkadaşlar 96 yetenek. Ut ut. Benzema. Arkadaşlar çok kötü bir kart. Gene aynı kart. Hakan Çalhanoğlu.
Ronaldo Goat bir de lan. Beckham. Enzo Fernandez. Gene Beckham. Bukayo Saka. Alex de Souza. Alex de Boza. Şöyle alalım kartları. Arkadaşlar Neymar. Bir dakika rica ister. Cancelo. Messi. Messi nostalji kartı Messi mi? Rıdvan Dilmen. Fenerbahçe'de oynuyordu 2000. Hayır 2000 bile değil. 1990 yılı. Türkiye'li Emlak Bankası. Gene Barcelona'daki Messi. Yo. Aynen gene Barcelona'daki Messi. Pedri. Pedri'den çık. Moreno çıkmamıştı. Ay. Kartlar da o kadar güzel ki yani şu an dokunmanızı rica ederdim de dokunamıyorsunuz çünkü yanımda değilsiniz. Buna ne olmuş? Oo, buna bir şey olmuş. Tamam, ne olduğunu bilmiyoruz. Evet. Bir de ben bir tane Arkadaşlar Nkunku gene bir şey olmuş. Ve Pele çok iyi kart, çok iyi kart, çok iyi. 100 birlik. 100 birlik Pele ve çok kötü adam. Bakın çok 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 kötü. Rashford. Bakın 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 bakın. Bakın böyle. Bakın öyle yapıyor, böyle yapıyor. <laughs> Nkunku. Bakın Nkunku. Nkunku, sana Nkunku, sana Nkunku. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. <laughs> Gene Rashford. Bakın Rashford. Bakın alın size Rashford. Phil Foden. Bakın size Phil Foden. Bakın bakın. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Bakın size Ronaldo kanka. Kanka bakın Ronaldo bak. Kafasını gerisi. Gördün? 2009 Manchester United'da oynuyor, bak bak. Göre bak Messi Messi bak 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 kafasından bellidir. Burada 26 yaşında bak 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 bak. Göremediğinizi biliyorum. Volkan Demirel, Volkan Demirel. Volkan Demirel. Volkan bak bak. Zaniolo. Neymar. Bakın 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 bak. Ay şu an bakın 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 bakın. Neymar gene. Bakın bakın bak. Foden. Böyle. Emiliano Martinez. Bakın bakın bakın. Enzo Fernandez. Cancelo, Cancelo, Cancelo. Volkan. Volkan bakın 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 bakın. Volkan. Harry Kane bakın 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 bakın. Korta girip göstereyim. Harry Kane. Yüzlük, 101'lik Pele pardon. Alex de Souza, Alex de Souza. Bakın bakın bakın. Saç ektirmemiş. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu. Böyle yapayım. Neymar, Neymar bakın Neymar. Çok çok iyi yakışıklı oldu. Lan bakın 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 bakın. Artık böyle. Bakın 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 bakın. Hacı. Bakın bakın bakın. Hacı hacı bakın bakın hacı. Neymar. Neymar çıktı. Neymar, Neymar çıktı. Neymar, Neymar çıktı. Neymar da çıktı. Neymar. Neymar da çıktı. Neymar, Neymar da çıktı. Hacı Galatasaray'da lütfen. Riyad Madrid Mahrez'miş. Agüero, Agüero.
Ve Vinicius Junior. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kartların hepsini almak istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız, Çilek Kırtasiye diye bir yer biliyorsanız orada bu kartların hepsi 1 TL. Oradan bu kartları alabilirsiniz. Bu arada böyle bu kartların devamı için aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ay, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.